Herkese merhaba. Galatasaray-Samsunspor maçını sadece skorla yani 3-2'lik bir galibiyetle anlatırsak inanın çok şey kaçırmış oluruz. Çünkü bu maç basit bir futbol karşılaşması değildi. Taktiksel bir çöküşün, mucizevi bir anın ve tüm ligi ayağa kaldıran bir hakem kararının iç içe geçtiği adeta bir gerilim filmiydi. Yani bu galibiyet göründüğünden çok ama çok daha fazlasını anlatıyor. İşte bu bölümde tüm bu yaşananları masaya yatıracağız. Galatasaray nasıl oldu da o kusursuz ilk yarıdan sonra ikinci yarıda adeta dağıldı? Hakemin o çok tartışılan kararı, penaltı kararı gerçekten doğru muydu? Maçın kaderini kimler değiştirdi? Ve tabii ki en önemli soru, bu kaotik galibiyet bir şampiyonluk habercisi mi yoksa aslında büyük bir krizin alarmı mı? Hadi başlayalım. Maçın hikayesi tam anlamıyla devre arasında yazılan yepyeni bir senaryoyla ikiye bölündü. İlk yarıdaki o mutlak Galatasaray hakimiyeti, ikinci yarıda nasıl oldu da yerini tam bir kaosa bıraktı? Gelin yakından bakalım. Sanki sahada iki farklı Galatasaray izledik. İlk yarıda topa hükmeden, özgüvenli, rakibini boğan bir takım, ikinci yarıda ise ne yaptığını bilmeyen, fırtınanın ortasında kalmış, dağılmış bir takım. Peki nasıl oldu bu? Bu çöküşü tetikleyen şey neydi? Aslında maçı dört perdelik bir tiyatro oyunu gibi düşünebiliriz. Birinci perde, ilk 45 dakika Galatasaray'ın mutlak dominasyonu. İkinci perde, devreden sonraki ilk 20 dakika sahayı tamamen Samsunspor'un ele geçirdiği anlar. Üçüncü perde, Galatasaray'ın oyunu tekrar dengelemeye çalıştığı bölüm ve final perdesi 88'den sonra gelen o akıl almaz gol ve mucizevi an. Momentumun bu kadar keskin bir şekilde el değiştirmesi gerçekten inanılır gibi değildi. Peki, Galatasaray'ın ikinci yarıdaki bu çöküşünü başlatan o ilk kıvılcım neydi? İşte şimdi herkesin dilindeki o kritik karara ve zincirleme sonuçlarına geliyoruz. İşte her şey tam olarak bu kararla başladı. Okan Buruk, orta sahanın defansif sigortası olan Lemina'yı kenara alıp yerine gencecik bir savunmacı olan Arda'yı oyuna sürdü. Yani kağıt üstünde bakınca belki basit bir hamle gibi duruyor ama bu karar sahadaki bütün dengeyi alt üst etti. Sanki takımın omurgasını çekip aldılar. Yorumcuların da dediği gibi bu tam bir kendim ettim kendim buldum anıydı. Galatasaray bu değişiklikle Samsunspor baskısını ADK kendi elleriyle davet etmiş oldu ve o rahat görünen 2-0'lık avantajın erimesine zemin hazırladı. Ve işte bu slide o domino etkisini mükemmel bir şekilde özetliyor. Lemina'nın çıkışıyla ilk taş devrildi. Arda'nın girişiyle savunma dengesi sarsıldı, sistem tamamen çöktü ve son taş olarak da goller geldi. Tek bir kararın koskoca bir yapıyı nasıl yerle bir ettiğinin canlı kanıtı gibiydi. Şimdi gelelim maçın en çok konuşulan, tansiyonu en tepeye çıkaran anına. Ligin gündemini sarsan ve kulüpleri adeta karşı karşıya getiren o meşhur tartışmalı pozisyona. Dakika 97, skor 3-2. Samsunspor saldırıyor ve top ceza sahası içinde Kazımcan'ın eline çarpıyor ama hakem devam diyor. Peki penaltı mıydı, değil miydi? İşte bütün Türkiye'yi ikiye bölen o an.
Şimdi penaltı olmadığını savunanların dayanağı aslında çok net, kural kitabı. Diyorlar ki top direkt ele gelmedi, önce oyuncunun vücudundan sekti ki nitekim sahadaki hakem de VAR odasındaki hakemler de pozisyonu bu şekilde yorumlayıp oyunu devam ettirdiler.
Ama diğer tarafta, yani penaltı olduğunu savunanların argümanı da tamamen kolun pozisyonu üzerine kurulu. Kolun doğal konumda olmadığını, vücudu yapay bir şekilde genişleterek topun geçişini engellediğini ve tam da bu yüzden penaltı verilmesi gerektiğini iddia ediyorlar.
Sahada verilen bu karar maçın bitiş düdüğüyle birlikte tabii ki saha dışına taştı ve rakip kulüplerden gelen resmi açıklamalarla bir anda bütün Türkiye'nin gündemine oturdu.
İlk ve en sert tepki doğal olarak Samsunspor cephesinden geldi. Teknik direktörleri Thomas Reis kararı düpedüz skandal olarak nitelendirdi ve hakem performansından hiç memnun olmadığını çok net bir şekilde belirtti.
Fakat tartışmayı asıl alevlendiren Galatasaray'ın ezeli rakibi Fenerbahçe oldu. Kulüp resmi bir açıklama yayınlayarak bu kararın Türk futbolu adına ciddi bir soru işareti olduğunu söyledi ve federasyonu göreve davet etti.
Galatasaray ise bu suçlamalar karşısında sessiz kalmadı, kendi argümanıyla cevap verdi. Maç içinde Davinson Sanchez'in ayağına basılan ve onlara göre kırmızı kart olması gereken bir pozisyonu paylaşarak madem hakem hatalarını konuşuyoruz, buna ne diyeceksiniz demeye getirdiler.
Peki bu tartışmaları bir anlığına kenara bırakıp tekrar sahanın içine dönelim. Çünkü bu kaotik maçın sonucunu bireysel yetenekleriyle parlayan birkaç isim belirledi.
Taraftarların kararı oldukça net görünüyor. Victor Osimhen o inanılmaz golüyle maçın yıldızı seçilmiş. Ama bu pastanın diğer dilimleri de gösteriyor ki gecenin tek bir kahramanı yoktu. Gelin o kilit isimlere şimdi daha yakından bakalım.
O an kelimenin tam anlamıyla bir sihir gibiydi. Osimhen'in 90. dakikada attığı o gol sadece bir galibiyet golü değildi. İnanılmaz bir yetenek ve özgüven gösterisiydi. Gerçekten de insanüstü bir dokunuştu.
Ama o son vuruşun bir de mimarı vardı, değil mi? Evet, Osimhen manşetleri aldı ama birçok yorumcuya göre gecenin gizli kahramanı Leroy Sané'ydi. Maç boyunca takımı adeta tek başına sırtladı, topu metrelerce taşıdı ve o galibiyetin zeminini ilmek ilmek işledi.
Ve gecenin dramasına bir katman daha ekleyen bir isim vardı, Emre Kılınç. Düşünün, bonservisiniz Galatasaray'da ama kiralık olarak Samsunspor'da oynuyorsunuz. Ve çıkıp kendi kulübünüze karşı bir gol ve bir asiste adeta profesyonellik dersi veriyorsunuz. İşte bu da gecenin ilginç notlarından biriydi.
Peki tüm bu kaos, tartışmalar ve son saniye mucizesinin ardından Galatasaray için bu 3 puan ne anlama geliyor? Gelin son analizi birlikte yapalım. Bu galibiyetin iki farklı okuması var. Bir tarafta iyimserler var, diyorlar ki bu tam bir şampiyonluk alameti. Büyük takımlar kötü oynarken bile kazanır. Diğer tarafta ise karamsarlar var. Onlar da diyor ki hayır, bu ciddi bir uyarı. Sistemsel çöküşü örten, tamamen bireysel bir mucizeyle kazanılmış şanslı bir galibiyetti bu.
Sonuç olarak akıllardaki o büyük soru şu: Galatasaray bu maçta direkten mi döndü yoksa şampiyonluk yolunda çok kritik bir virajı mı aldı? Bu kaotik gecenin cevabı belki de bize sezonun geri kalanının şifresini veriyordur. Karar sizin.